Evet arkadaşlar, dip boyamızın sonucunu göstereyim. Short videolarda öncesi de var. 8 numara Elgon, 8-11, 9-11, 20 volüm. Gördüğünüz gibi çok güzel, tatlı bir renk oldu. Şimdi saçımız neydi? İnce telli, yumuşak bir saç olduğu için direkt istediğimiz gibi görüntüyü yakaladık. Çok kalınsa eğer 9-11'i karıştırmayabilirsiniz. Ya da çok beyazınız yoğunsa ne yaparsınız? 8, 8, 11 ya, 7-11'den destek alabilirsiniz ya da 7'den. Yani ben ne yaptım? Bir alttan aldım. Çünkü yumuşak bir saç. İnce telli saçlar daha çabuk rengi alır. Koyulsun istemedim. Çok koyu bir renkten bu renge çevirdik. Müşterimiz dönüşümünü biliyor yani, çok mutluyum dedi. Ben de çok mutluyum. Çünkü çok koyu ve çok alaçakır böyle kötü bir saçtı. İki işlem sonra bu renge getirdik. Değişimler biraz sabır gerektirir arkadaşlar.